Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bedava nitro almayı göstereceğim. Bu cümleyi önceden belki duymuştursunuz. İşte bugünkü konumuz bu. Intro gelsin. Instagram'ın Gerçekleri adlı videomda Discord sunucumuzdan bahsetmiştim. Aktif ortam oluşturmaya çalışıyoruz demiştim ve bence başardık. Discord'umuzda aktif ortam, yaptığınız müzikleri atabileceğiniz oda, serbest takılabileceğiniz odalar, tasarımcılara ve YouTuber'lara yardım odaları ve bir çekiliş var. Siz de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Selam millet, bugün konuyu siz seçtiniz. Yani Discord sunucumuzda olan kişiler. Umarım beğenirsiniz.
Şimdi altmış altı liralık şey veriyorum. Sen neden veriyorsun abi? Bende nitro generatör var. Yani nitro üretici var kardeşim. Tamam abi, o zaman kesinlikle güvenilirsin.
Aa, bunu diyemezler çünkü ne direkt mesajları cevaplıyorlar ne de sohbet odaları ve var sunucularında. Ama kanıtlar var diyenler olacaktır şimdi. Kanıtlardaki yazılar değiş değiştirilebiliyor. Mesela ben bir keresinde denemiştim. Adam link attı ama link bozuktu. Sonra bozuk link dedim. Adam sorunum değil dedi ve yazımı güvenilirsiniz diye değiştirdi. O yüzden kanıtlara güvenmeyin. Yarısı olan gocunur derler ya, gerçekten öyleymiş. Arkadaşım dolandırıcı olmak nasıl bir duygu dedi ve anında ban yedi. Tabi sadece öyle değil. Ödülleri verilmeyen ve uzun spam yapanları banlıyorlar. Çünkü artık anlıyorlar verilmediğini ve getirdiklerini çıkartabilir. Başka adamları burası güvenilir değil diyebilir. Bu yüzden atıyorlar. Şimdi coin psikolojisiyle invite kasanları gelelim. Sen aldın mı diyorum adama. Diyor ki ben almadım ama arkadaşım aldı diyor. Sen gerçekten bütün arkadaşlarına güveniyorsan çok kısa zamanda üzülürsün. Zaten bu adamların chat açmamak içindir ki. Aksine açmak aktifliği artırır sunucunun. Ve güven konusunda sıkıntı yaşayanlar sohbet kanalı var diye güvenebilirler. Birazcık da kişilikleri hakkında konuşalım bu insanları. Pardon, mahlukatları. İnsanları kandırarak bir şeyler kazanabileceklerini düşünüyorlar. Bence bir insan küçükken bunu yapıyorsa büyüyünce daha büyüğünü yapar. Ve Discord buna pek bir önlem almıyor garip doğrusu. Bence bu adamlar gerçekten verseydi Discord bu sunucuları kapatırdı. Çünkü alanların çoğusu invite ile alırdı ve bu da onun kazancına balta vururdu. Discord'un Nitro'daki özelliklerin normal hesaplarda da olması gerekiyor diyenler vardır tabi. Öyle olsaydı güzel olurdu ama Discord'un sanırsam başka bir kazancı yok. Nasıl yürütecekti işlerini? Ve bu konuda çok bilgim olmasa da Discord'un Nitro sahiplerine verdiği özellikler Discord'un altyapısını daha fazla zorluyordur diye tahmin ediyorum. Tabi sadece tahmin. İşte benim bu sunucularda yaşadıklarımı anlatayım. Ben de çoğu insan gibi arkadaşım ödül almış diye Invite beş T R sunucusuna girdim. Tabi arkadaşıma gerçekten verdiler ama güvenilir olduklarını zannetsinler diye. Vermişler. Ben de kastım verirler diye ama çoğu kişiye ödül verilmedi. Bir keresinde ise bir çocuk geldi, nitro generatör, generatör atsam tasarım yapar mısın dedi. Ben de senin neden nitron yok o zaman dedim. Ben yeni hesaba geçeceğim, o yüzden nitrom yok dedi. Tamam dedim. Bir dosya attı, adı açtım, dedi ki bilgisayarına ekledim. Tasarım yap yoksa bütün bilgilerini paylaşacağım dedi. Ben de yapacağım falan dedim ama yapmadım. Sonra işler bu işlerle uğraşmış olan arkadaşıma dedim. Onu bir onu bir hacker takımına şikayet ettik. Sonra bir daha yazmadı bize.
bin aboneye çok yakınız arkadaşlar. Bu yüzden rica etsem abone olur musunuz? Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Eğer hatalarımın olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın.